İstanbul'da yaşayan Düzcelilerin oluşturduğu İstanbul Düzceliler Derneği Başkanı İlyas Çelebi, yazılı olarak yayınladığı mesajda Düzce Spor ve başkanlıktan istifa eden Gökhan Kapoğlu'nun yanında olduklarını belirtti. Çelebi yaptığı açıklamada, göz bebeğimiz, gururumuz, iyi gününde ve kötü gününde yanında olduğumuz, Düzce Spor'umuzu başarılı bulduğumuz başkanın istifa etmesinden dolayı üzüntülüyüz. Göreve geldiği günden bugüne kadar başta başkan ve yönetimi olarak Düzce Spor takımının ligde iyi yerlere gelmesi için maddi ve manevi desteklerini esirgemediklerini gördük. Kulübün birlik beraberliğini deplasmanda ve kendi sahasında taraftarlarla coşkulu buluşmasını, kaynaşmasını sağlamasından dolayı mutluluk duyduk. Düzce Spor'umuzun bir futbol takımı olmaktan öte, Düzce'mizin Türkiye'de tanınmasına önemli katkı sağlayan sivil toplum kuruluşlarından biri olduğu unutulmamalıdır. Bu nedenle en yakın zamanda Düzce Spor'umuz için Düzce'de bulunan devlet erkanı ve kanaat önderlerinin gereğini yapacaklarını temenni ediyor ve bekliyoruz. İstanbul'daki Düzceliler olarak takımımıza iki bin yirmi iki bin yirmi bir lig sezonunda başarılar diliyor. Şampiyonluğa oluşmasını temenni ediyoruz ifadelerini kullandı.